Arkadaşlar merhaba. Bugün on sekiz Nisan Perşembe. Hepinize iyi günler diliyorum. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Dün piyasa kapandıktan sonra saat on sekiz on yedide Torunlar Gayrimenkul'e ait aslında önemli bir haber paylaşıldı KAP'ta. Bunu sizlere aktaracağım. Maddi duran varlık satımı. Burada rakam bayağı bir yüksek. Toplam satış bedeli on bir milyar beş yüz seksen dört milyon yedi yüz elli bir bin T L artı K D V arkadaşlar. Şimdi açıklama şöyle. Büyükdere Caddesi, Esentepe, Şişli, İstanbul adresinde bulunan ve tapunun İstanbul ili Şişli ilçesi Mecidiyeköy Mahallesi toplam on bir bin doksan dokuz metrekare arsa üzerindeki bina ve tapuda kayıtlı olan ve olmayan tüm müştemilatları dahil altı bodrum katına ilave olarak otuz üç katlı ve böylece toplam otuz dokuz katlı yüz altı bin seksen metrekare kullanım alanı bulunan ve halen Denizbank tarafından genel müdürlük binası olarak kullanılan şirketimize ait Torun Tower ofis binası on bir milyar beş yüz seksen dört milyon yedi yüz elli bir bin T L artı K D V bedelle Denizbank A Ş tarafından satın alınmıştır. Değerleme firması tarafından söz konusu taşınmaz için on iki milyar dört yüz milyon T L artı K D V değer takdir edilmiştir. Bahse konu taşınmaz Türkiye'nin en büyük ofis binalarından biridir. Ticari gayrimenkul piyasasındaki işlemlerin kısıtlı olması, büyük hacimli ve blok bir satış olması ve satış bedelinin peşin ödenmesi gerekçeleriyle söz konusu taşınmaz değerleme firması tarafından belirlenen makul değere göre yüzde altı nokta elli yedi iskonto ile satılmıştır. Tapu devri on yedi Nisan iki bin yirmi dört tarihinde tamamlanmış arkadaşlar. Bu durum yapılacak ilk genel kurul toplantısında ortaklara açılacak ve gerekli bilgilendirmede yapılacağı belirtilmiş. Umarım firma için ve yatırımcılar için hayırlı olur. Şimdi edinilen maddi duran varlık satışının sonrası kar, yani otuz bir on iki iki bin yirmi üç enflasyon muhasebesine göre güncellenen net defter değerine göre hesaplanmıştır ve altı milyar beş yüz yetmiş beş milyon üç yüz elli dokuz bin T L'de burada kar elde edildiği belirtilmiş. Satış amacı ve ortaklık faaliyetinin etkisinin olumlu olduğu belirtilmiş. Umarım hayırlı olur. Bakalım bugün Torunlar Gayrimenkul nasıl açılış yapacak? Bir bakalım dün nasıl fiyatlanmış hisse.
Zaten hisse güzel bir çıkış yaşamış arkadaşlar. kırk altı T L yüzde iki yükselmiş. Torunlar Gayrimenkul benim e, gayrimenkul sektöründe sizlerle defalarca paylaştım bu hisseyi. Katıl tarafındaki üyelerle paylaştım. Uzun vadede beğendiğim şirketlerden biri. Zaten yatırımcısına uzun vadede ne kadar kazandırdığını görüyorsunuz. Mesela iki bin yirmi bir yılında hisse fiyatı dört T L, şu anda kırk altı T L. on katın üzerinde, on bir katında üzerinde kazandırmış yatırımcısına. En son yine katıl tarafında bu hisseyi Ocak ayında otuz iki T L'de paylaştım. yedi Ocak'ta paylaşmıştım. yedi Ocak otuz iki T L. Bir bakalım otuz iki T L'den sonra ne kadar gitmiş. üç ay olmuş arkadaşlar. yüz altı günde yüzde elliye yakın, yüzde kırk dokuz nokta sekiz bu hisse yükselmiş. yedi Ocak'ta sizlerle paylaştığım video şu. Portföye üç hisse başlığı altında dört dakikalık bir video. Arkadaşlar merhaba. Bugün yedi Ocak Pazar. Bu video sadece katıl üyelerine özel çektiğim bir video. yirmi sekiz T L buradan bir dönüş yaşamış. Cuma günü bu da yüzde yedi buçuk yükselmiş. Yani bu hisse otuz iki T L şu seviyeleri aşağı düşmediği sürece bunda da görünüm olumlu arkadaşlar. otuz iki bir kritik seviye bunda. otuz iki doksanda kapattı. Yani o bölgeyi geçti. Yani bunun belki bir kar satışı olur ama düşerse bence daha da güzel olur. Ocak ayı dördüncü haftasından itibaren bilançolar da gelmeye başlayacak. E, yıl sonu bilançolar genelde dediğim gibi gayrimenkul sektöründe faaliyet gösteren şirketlerin daha iyi açıklanıyor. Torunlar Gayrimenkul sizlerle paylaşacağım e, ikinci hisse. O gün şurada tarih üç ay önce görüyorsunuz yedi Ocak iki bin yirmi dört otuz iki doksan olan Torunlar Gayrimenkul bugün oldu kırk altı T L. Yatırımcısına yüzde elliye yakın o günden sonra kazandırmış. Alan arkadaşlar olduysa da bereketli olsun. Bir de Torunlar Gayrimenkul'ü bundan tam iki yıl önce yirmi bir Mayıs iki bin yirmi ikide paylaşmıştım. Gayrimenkul sektörü en iyi bilanço açıklayan şirketler tam liste başlığı altında yirmi bir Mayıs iki bin yirmi iki. O zaman hissenin fiyatı yedi T L civarındaydı arkadaşlar. yirmi bir Mayıs iki bin yirmi iki. Şöyle bakalım. Bakın şurada evet yedi T L civarında olan Torunlar Gayrimenkul şu anda kırk altı T L oldu. Neredeyse yedi kata yakın bu hissede bir yükselme var. Tam iki yılda. Şimdi güzel şirketlere özellikle çoğu yatırımcının maliyetlendiği seviyenin altında giriş yaptığınızda borsada ciddi kazanımlar elde edebilirsiniz. Genelde bunlara dikkat ederek sizlerle paylaşımda bulunmaya çalışıyorum. Umarım bundan sonraki süreç yatırımcılar için hayırlısı olur. Bugün sizlerle yine güzel seviyede olduğunu düşündüğüm bir hisseyi paylaştım. Beşiktaş yüzde iki yüz elli bedelli sermaye artırım kararı aldı.
Bunu sizlerle paylaşmıştım. on altı günde yüzde elli sekiz Beşiktaş yükseldi. Aslında o kararı aldığı günde Beşiktaş'ın güzel seviyede olduğunu sizlerle yine bu kanalda paylaşmıştım. Katılım evimi sizlerle otuz altı T L yine paylaşmıştım. Hisse yüz elli T L oldu. yedi ayda onda da yüzde üç yüz on sekizlik bir kazanç var. Doğuş Oto yine benim uzun vadede beğendiğim şirketlerden biri. Çok güzel bir temettü ödemesi yapacak. Bununla alakalı haberi dün sizlerle paylaştım. Doğuş Oto'yu da sizlerle en son paylaştığımdan sonra o da iki katın üzerinde bir yatırımcısına kazandırdı. Borsada her zaman kazanmak için bunlara dikkat et başlığı altında bir video paylaştım. Burada TÜMOSAN'ı sizlerle paylaştım. TÜMOSAN'ı sizlerle bir yıl daha olmadı paylaştıktan sonra o hissede üç kat yükseldi arkadaşlar. Bütün videoları kanaldan izleyebilirsiniz. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.